Samson! Samson! Bana bunu yapamazsın! Duyuyor musun?
Evet, bugün nasılsın Bruce? Evet, görüyorum ki son otuz altı saatte hiçbir değişiklik olmamış.
Ama felaket gittikçe yaklaşıyor Leonard.
Bunu defalarca söyledim Bruce. Yeşil Dev için bir tedavi bulacağız. Küp gezegende en gelişmiş gama radyasyon araştırmalarının yapıldığı birim. Stearns ve Blonsky üzerindeki deneyler gösteriyor ki...
Yanlışım var. Shield ve Ross yalan söylüyor. Onlar tedavi istemiyor. İstedikleri canavarları kontrol etmeyi öğrenmek. Güven bana, bu işleri bilirim. Seni sömürmek için her şeyi yapacaklardır. Küpün gerçekten ne olduğunu bilmek ister misin? Patlamayı bekleyen bir gama bombası.
Selam Thor Odinson.
Selam sana cesur Baldur. Asgard'ın parlak ışığını Midgar'a getiren nedir söyle.